Bir önceki videomuzda akümülasyon, manipülasyon ve distribüsyon yapılarını gördük. Bu videoda da bunun örneklerini inceleyeceğiz. Ama en ince detayıyla nasıl işleme girilir ve en önemli koşul nedir, buna bakmamız gerekiyor. Neden? Olmuş bitmiş bir tahtada akümülasyon ve manipülasyon yapılarını görmek çok daha kolaydır ama scalping bir işlemde bunu nasıl yakalayabiliriz? Burası önemli. Ayrıca bu konsept I C T gereğince olduğu için özellikle seans kapanışlarından destek alınarak endeks veya paritelerde işlem alındığı için çok daha güçlü çalışabiliyor. Biz bunu kriptoda nasıl güçlendirebiliriz, nasıl destekleyebiliriz ve işlem noktalarını yakalayabiliriz? Bu videoda tam olarak da buna bakacağız. Öncelikle ne demiştik? Bir akümülasyon bölgesinden sonra bir manipülasyon olacak ve ardından dağıtıma çıkan bir fiyat, yani hedefe giden bir maker hareketi gözlemleyeceğiz. Tabii ki burada önemli bir detay var. Şimdi fiyatlar akümüle olduktan sonra bu akümülasyon alanının diyelim ki altına sarkacak ve bir manipülasyon alanı oluşturacak. Bu sarkışta sert bir kaçış olması gerekiyor arkadaşlar. Long yönlü veya short yönlü bir işlem aramanız önemli değil. Yeter ki sizin akümüle olan grafiğiniz alandan sert bir şekilde kaçsın. Ardından da belli bir oyalanmadan sonra aynı bölgeye sert bir şekilde girsin. Biz burada işleme giriş noktası ararken amacımız akıllı parayı sezmek. Yani bulunduğumuz alana güçlü bir para girecek ki biz de rüzgarın yönünden nemalanacağız. Peki burada nasıl bir işlem olacak? Sert kaçış içerisinde bir boşluk, B I S I veya S I B I, aynı şekilde sert girişte de bir boşluk bulacaksınız. Bu iki boşluğun kesiştiği yere bir yatay attığınız zaman, mesela burası orta noktası olsun, sizin artık işleme giriş noktanız bu kesişim noktası olacak. Stopunuz manipülasyonun hemen aşağısında kapanışlar olacak. Take profitiniz de mümkün mertebe akümülasyonun en tepe noktalarındaki likiditeler veya daha öncesinde çok güçlü bir likidasyon noktası varsa orası olacak. Bu şekilde işlemleri yakalayacaksınız. Şimdi bunun tersini de inceleyip örneklere geçelim. Bakın yine akümüle olan bir fiyat bu aralıktan sert bir kaçış yapıyor. Manipülasyon sürecinde oyalandıktan sonra tekrar aynı alana sert bir şekilde giriyor buradaki hareketle. Yine bu güçlü hareketin içerisinde bir boşluk belirliyorum. Aynı zamanda fiyatların akümüle olan bölgeye tekrar girdiği sert itkide de bir boşluk belirleyip bu ikisinin kesişim noktasına bir yatay çizdiğinizde bu yine sizin short pozisyonunuz olmuş olacak. Stopunuz manipülasyonun üzerinde kapanışlar, take profitiniz de likidasyon bölgeleri olacak. Buna göre işlem alacaksınız. Örneklerle çok daha iyi anlayacağız. Gelin bir bakalım. Bakın fiyatın bu noktada akümüle olduğunu görüyorum. Aynı fiyat seviyelerinden yukarı yönlü tepki alıyor ama bir noktada bu akümülasyon alanından, yani belirlediğiniz range'den hızlı bir mumla kaçıyor. Şimdi bekliyorum. Bu hızlı mumla kaçışından sonra aradan çok uzun süre geçmeden, yani artık beş dakika periyottayım ama öyle çok çok uzağa gitmeden tekrar hızlı bir şekilde içeri giriş gözlemleyecek miyim? Bakın tam Olarak kaçış hızlı, kırmızı ve giriş yine güçlü ve hızlı. Bunu gözlemliyorsanız işte bu noktada zaten tekrar akümüle olan bölgeye giren fiyatları gözlemlediğiniz anda manipülasyonun olduğunu anlıyorsunuz ve akıllı paranın işin içine girdiğini fark etmiş bulunuyorsunuz. En nihayetinde ne yapıyorduk? Kaçarken bir S I B noktası veya bir dengesizlik noktası burası. Aynı zamanda içeri girerken de bir dengesizlik noktası bakın burada ve bu ikisinin yani yeni oluşturduğum kutuların kesişim noktasını alıyorum hemen. Tam orta noktaya bakacağım. Bakın burada. Şimdi biz ne yaptık? Burada bir dengesizlik bulduk. Aynı zamanda burada bir dengesizlik bulduk. Bu iki kutunun kesişimi attığımız kırmızı yatay çizgi. Fiyat nerede? Henüz bu sert harekette. Yani aslında akümülasyonun içerisinde. Çok karışmasın diye dikdörtgeni devam ettirmedim. O zaman alım noktamı belirledim mi? Evet, belirledim. Henüz burada olan fiyatları gördüm. Stopum nerede? Manipülasyonun aşağısında kapanışlar gözlemlemek istiyorum ve take profit'im de mümkün mertebe buradaki güçlü likidasyonlardan birisi ki burada zaten bir swing var. Bunu alacak fiyat daha sonrasında zaten yukarı güçlü bir şekilde ilerlemeye de devam etmiş. Küçük bir R oldu ama buradaki A M D disiplinini gerçekleştirip kar vermiş oldu bizlere. Bakın yine akümüle olan bir fiyat aynı dip ve tepe seviyelerde zikzaklı hareketler yapıyor ve bu range'den güçlü bir mumla kaçıyor. Aynı şekilde içeri de sert bir şekilde üç tane yeşil mumla giriyor. Bir likidite kaçışıyla giriyor aslında. Kontrol ettiğimde bunu biraz geri çekelim çok karışmasın. Bu kaçış sırasında bir boşluk var mı? Evet var. Dar bir boşluk. Oynatma listesini izleyip geldiğinizi düşünerek tekrar B C C B veya imbalance noktalarını anlatmıyorum. Burası bu üçlüye ait. Aynı zamanda içeri girdiği mum. Hemen içeri girdiği yeri şöyle bir kontrol edelim. Bakın bu mum. Bu mumda bir dengesizlik var mı? Yok. Olsaydı güzel bir alım noktası olacaktı. İğneleriyle doldurulmuş bütün yükseliş. O yüzden burada işlem alamadım. Mesela burada tekrar içeri girdi ve ardından yukarı gitmiş oldu ama oluşturduğu manipülasyon bölgesinde benim istediğim boşlukları girerken bırakmadı. O yüzden işlemi iptal etmiş oldum. Yani hiç almadım. Aynı tepelerden tepki almış bir yatay alan var ve aşağı doğru hızlı bir kaçış var. Bu güzel. Fakat içeri girerken tekrar hızlı bir giriş yok. Her ne kadar üç yeşil mum olsa da iğneleriyle doldurulmuş ve ben burada iki birleşim noktasından yukarı yönlü işlem alamıyorum. Bu bir. İkincisi, yukarı yönlü işlem almamam için başka bir sebep var. Arkadaşlar fiyatlar aşağıdan hızlı gelmiş. Bir zikzak hareketi, ardından burada bir dip ve market structure break oluşturmuş. Yani buradaki yatay bizim M S B noktamız. Bu M S B noktasından sonra fiyatların aşağı eğilimli olmasını beklerim. Kalkıp burada yukarı işlem almam tehlikeli olabilir. Bekliyorum. Ee, burada sert kaçış vardı ama girişi hoşuma gitmedi. Hala aynı şekilde inceleme yapıyorum. Market structure break'i de gördüm. Fiyat tekrar yukarı gitti. Acaba burası manipülasyon olabilir mi diye baktığımda zaten bakın çok sert bir mumla yukarı kırılım gelmiş. Aynı şekilde içeri iki üç mum sonra yine güçlü bir mumla girmiş. Şimdi bu iki yapı arasında ben boşluk bulabilecek miyim? Mıknatısımı açtım. Bakın ilk yapıda bir boşluğum var. Uzattım. bir, iki ve üç dengesizlik noktam var. Aynı zamanda içeri girdiği şu kırmızı itki hareketinde bir dengesizliğim var mı? Evet var. Bakın burada.
Bunu da çizdim. İkisinin kesişimi işleme giriş noktam olacak. Kırmızı yatayı çizdiğimde, ancak bunları sildiğimizde bizi işleme almadan short işlemi güçlü bir şekilde gerçekleştirmiş ve fiyat aşağı doğru akmış gitmiş. Biz işleme burada yakalayamamış olduk. Yine burada bir akümülasyon bölgesi belirledim. Yani fiyatlar birbirine yakın hareket ediyor. Mumlar daha yatay bir süreçle ilerliyor ve en nihayetinde hiç beklenmedik bir şekilde sert bir yeşil mumla bu range kırılıyor. Bu range kırıldıktan sonra bekliyorum tekrar aynı güçlü mumla range'in içine giren bir fiyat hareketi. Akıllı parayı sezmiş oldum. Artık işlem noktası arayacağım. Nasıl arıyorum? İlk kırılımda bir boşluk var mı? Var. İçeri girdiği şu kırmızı itki hareketinde bir boşluk var mı? Yine var. Bakın bu iki çizdiğim yeşil kutu. Şu akümülasyonu silelim, daha iyi görelim. Bakın bu iki yeşil kutunun tam orta noktasını işaretleyelim. Bunların ortasının da ortası tam olarak burada. Bunu çizdim ve artık bu noktaları silip işleme giriş noktama bakacağım. Fiyat bu itki hareketinde. Yani ne oldu? En baştan çizersem burası akümülasyon, burası manipülasyon oldu ve ben distribüsyon bekliyorum. Satış pozisyonuna bu kırmızı noktaya geldiğinde gireceğim. Stop'um yine benim manipülasyon noktamın üzerinde kapanışlar olacak. T P'm de önemli likidite noktalara. Ya gerekirse bu akümülasyonun dip noktası ya da öncesinde güçlü bir likidite noktası olsaydı onu da kovalayabilirdim. En nihayetinde zaten burada aşağı yönlü işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Short yönlü pozisyonu yakaladık. Yine bir akümülasyon noktası çiziyorum. Bakın burada güçlü mumları gördüğüm yerlere çiziyorum aslında fark ettiyseniz. Yani burada bu akümülasyonu çizdim. Daha öncesinden de şöyle geçerli olabilir. Fakat içeriden kaçış, bakın şurada şöyle çizersek içeriden kaçış sert oluyor. Yani beklenmedik bir mumla fiyat aşağı akıyor ve ardından da yine sert bir şekilde giriyor. Yani akümülasyonlarda şuna kafanız takılmasın. Ya bu nizami bir zikzaklı nokta değil ki demeyin. Önemli olan belli yatay bir süreçte fiyatınızın hızlı bir şekilde belli bir range'den uzaklaşması ve tekrar içine girmesi. Bakın uzaklaştığı kırmızı mumlar güçlü, içine girdiği yeşil mumlar da sert ve güçlü. Yani akıllı parayı görmeye başlıyorum burada. Şimdi bu işlemi kaçırmak istemiyorum. Boşlukları kontrol edeceğim. Kaçtığı mumlar arasında bakabilirim. Mesela burada bir dengesizlik noktası var çıkarken oluşturduğu ve içeri girerken oluşturduğu da bir dengesizlik noktası var. Bu iki kutunun kesişimleri, yani orta noktalarının da ortası, lafı uzatmadan tam olarak bu kırmızı mum oldu. Zaten işlemi de tam buradan vermiş. Alış pozisyonuna giriyorum. Ben daha bu yeşil girişte oluşturdum bu alış pozisyonunu. Stopumu da yine buradaki manipülasyonun altında kapanışlara çekiyorum. Bakın burası benim için bir manipülasyon noktası olarak kaldı. Şimdi dağıtımı bekleyeceğim. Buradaki likidasyonu bekleyebilirim. Daha öncesinde güçlü bir likidite noktası varsa oraları bekleyebilirim. Bakın yukarılarda da var. Çok yukarılara gitmeye gerek yok. Çünkü buradaki yapılar önemli bizim için. En nihayetinde buradan da karımızı aldık mı? Aldık. bire bir buçuk oynasanız da gelirdi. bire iki oynasanız da neredeyse gelmiş olurdu bu işlem. Güzel çalıştı yine. Sert kaçışları gördüm ve pozisyonu yakalamış bulundum. O zaman ne yapıyoruz? Biz akümülasyon bölgelerini böyle bariz zikzaklı alanlar aramaktansa Kırılımları güçlü ve içeri tekrar dönüşleri güçlü akıllı para hareketlerini seziyoruz ve diyoruz ki tamam, burası akümülasyon olabilirdi ve ardından bu sert kaçış hareketi manipülasyona tekabül ediyor ve ben artık iki kaçış ve girişlerdeki güçlü hareketler arasında bulduğum boşluk kesişimlerinden yönüme işlem alabilirim. Manipülasyon ne taraftaysa distribüsyon tersinde olacak. Bunu unutmuyoruz ve olabildiğince bunu diğer bilgilerimizle de birleştirmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü siz bir market structure break gördükten sonra tekrar aynı yöne işlem almanız anlamlı değil. Ee, yukarı yönlü gidip de bir zikzak oluşturdu ve en nihayetinde bir M S B gerçekleştikten sonra tekrar long yönlü işlem aramak e, çok da sağlıklı olmayacaktır. O yüzden bu A M D yapılarını siz kendi konsept bilgilerinizle birleştirip daha güçlü giriş noktaları da belirleyebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bununla ilgili bir örnek videosu daha yapmayı düşünüyorum. Önümüzdeki hafta diğer smart money bilgilerimizle birleştirip tahta okuma yapacağız. Yine S M C ile tahta okuma başlığıyla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.